Değerli kardeşlerim, bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çünkü geçen günkü çektiğim karadut videosunda çok çelişkili bilgiler geldi. Mesajlar yazdılar. İşte hangi dut? Ekşi dut mu? Yok normal bilmem ne dudu mu diyerekten. Arkadaşlar bakın, benim dudum tam olaraktan olmadığından birkaç tane, iki tanesini aldım. Çünkü daha henüz tam olgunluğa erişmedi bu karadudum. Tamam, ağaç öyle büyük bir ağaç değil zaten. Normalde benden biraz daha boylu. Bakın arkadaşlar. Dut işte bu. Yani bu normal bildiğimiz karadut. Hani yok ekşi dut bilmem ne. Hayır, ekşi dut değil kardeşlerim. Bakın. Bir de acaba dedim insanları ben gerçekten yanıltıyor mu diyerekten, vicdan azabı çekerim diyerekten dün akşam lokum yedim. Bakın. Lokum yedim, lokum. Hem de 4-5 tane lokum yedim. 4-5 tane lokum yedim yahu. Bu çok büyük bir şey. Özellikle sabahleyin aç karnına, şu anda saat inanın 6.30-7 arası. Yani gel şimdi hemen kalk kasaya ölçtüm. Kan kaç acaba benim diyerekten. İnanın vallahi de billahi de 88 çıktı. Bakın benim eğer bu karaduttan tedavi olmamış olsaydım benim şu anda 220 çıkardı. 220 olmasa da 180'lerde olabilirdi. O yüzden ben kimseyi kandırmıyorum, kimseyi aldatmıyorum arkadaşlar. Bakın şu bildiğimiz karadut, şu bildiğimiz karadut mucize bir şey. Mucize bir şey. Bu karadut, hemen karadutu yiyip de ertesi gün şekeriniz düşecek diye de bir aklınıza gelmesin. Belki düşürüyor da. Dün yedim çünkü. Ama tedavisi bu karadudu bir yılda 1,5 ay falan 2 aya yakın karadut veriyor. Bu karadudu siz her gün 15 tane 10 tane yiyin sabahları aç karnına. Yediğiniz zaman gidin 15-20 dakika sonra ölçün. Kontrollü bir şekilde yapın. İnsülin kullanan arkadaşlara lütfen doktorunuza danışmadan bir şey yapmayın. Hiç kimsenin sorumluluğunu da kabul etmiyorum. Ben iyileştim ama bu bilgiyi Herkese yaymak istediğimin iyi tarafı Allah rızası için yapıyorum. Herkese bu bilgiyi yayayım diyerekten. Bana öyle bir mesajlar geldi ki şu an bundan önceki bir videomda, şeker videomda, hani karadut videosunda seni dava ederim bak dedi düşmezse diyor. Ulan sen içme, sen yeme. Sen yeme ya kardeşim ya. Senin için kötülük burunmuş zaten. Sen yeme. Hiç kimsenin sorumluluğu kabul etmiyorum. İsteyen yapsın, isteyen yapmasın. Ben başımdan geçen olayı anlatıyorum herkese. Ben iyileş. Bak geçen yıl şu dudu yedim. Şu dudu yedim. Her sabah 10-15 tane, belki bazen 20 tane bile yedim oldu. Hiç bir zaman şekerimi yükseltmedi. Ama bakın unutmayın şunu. Karadudun iyice olgunlaşması olanları yemedim. Hani bir gün önce yeşildi. Ertesi gün bakın bunlar da bak hafif şöyle güne şey yaparsam bak hafif bir yeşillik bile var, kırmızılık bile var görüyorsunuz. Yani tam olgunlaşmamış olanları yedim genelde. Neden ama öyle oldu? Ağaç çünkü bana yetiştiremedi ki. Küçük ağaç ya. Ağaç küçük. Bu geçen yıl daha da küçüktü. Bakın belin inceliğine bakın. Bu ağaç geçen yıl daha da küçüktü. Günde zaten 10-15 tane karadut yapıyordu. Onu da ben yiyordum yani. Onu da hani bir öyle üzerinde durup da iyice şekerleşme durumuna gelmemiş olanları yedim hep genelde. Ha yeseydim belki de yine de aynı da olacaktı. Çünkü bu karadut kardeşim bakın Allah insanlara öyle bir güzel haberler, şeyler, izler veriyor ki bakın ben bunu sıktığım zaman, bakın arkadaşlar ben bunu sıktığım zaman ne yapıyor? Aynen kana benziyor, kana. Diyor ki kardeşim, ey kulum, ey kulum diyor. Sen bunu yediğin zaman diyor kanlarında diyor, kanında diyor eğer diyor bir rahatsızlığın varsa işte bu ona iyi gelecek. Bu nedir kanınızda? Kolesterol olabilir. Ondan sonra şeker olabilir. Yani belki de ben şekerden bahsediyorum. Kanda kim bilir daha neler iyileştiriyor. O yüzden arkadaşlar tabiatta o kadar çok böyle insanı iyileştirecek şeyler var ki araştıran yok. Her biri almış fabrikadan ilaçları bir yere içiyor, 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 içiyor. Ben şeker ilacı 10 seneden beri şeker ilacı içiyordum. Bak işte bıraktım, al. Bak bu karadutun sayesinde bıraktım işte. İsteyen bunu yapsın, isteyen yapmasın. Kimsenin sorumluluğunu da kabul etmiyorum kardeşim. Ama kurtulmak isteyen varsa denesin kardeşim. Kontrollü bir şekilde denesin. Bak bu karadudu Bütün köylerde her mahallesinde olan veyahut da hani mahallelere dikin, yol kenarlarına dikin, bahçen varsa bahçeye dikin, parklarda varsa parka dikin. Bu mucize, bunun yaprağını Saracoğlu zaten bakın Saracoğlu hocamız bir profesör doktordur bilirsiniz. Yaprağının videosunu çekmiş. Bunun şekeri düşürdüğüne dair. Ben de oradan yola çıkaraktan bu yaprak bunu yapıyorsa bunun kan rengine gelen karadut niçin yapmasın dedim. Ve ben bunu deneme yaptım. Hani ne derler, deneme yanılma durumuyla. Ya arkadaş biliyorsunuz ki yer çekimi bile bir ağacın altında duran bir Arşimed'in kafasına elmanın düşerek yer çekiminin bulunmasını sağladı. Bu işler böyledir. Tesadüftür. Bak işte ben bunu buldum. İsteyen yapsın, istemeyen yapsın. Ben Allah rızası için paylaşıyorum bunu. Unutmayın bunu. Allah rızası için paylaşıyorum. Ve benim bugün sabah kan ölçümü resim olarak koyacağım. Videomun üzerine 88 ölçümü göreceksiniz. Ve akşam en az 5 tane lokum yedim. Hoşça kalın. Paylaşmayı unutmayın kardeşler. Bakın paylaşın. Sevaba girersiniz. Ben bir sevap işlemeye çalışıyorum. Siz de paylaşaraktan, çoğaltaraktan bu videoyu. Ben bu YouTube'u bırakmıştım. Ama bunun için tekrar başladım. Bakın YouTube'u bırakmıştım. Benim vertigo videolarım var. Hepsi 1 milyon üzerinde, 10 milyonun üzerinde sadece vertigodan insan iyileştirdim. Kalp tıkanıklığı, damar tıkanıklığıyla ilgili bir sürü videolarım var. Saçla ilgili bir sürü videolarım var. Hepsi de gerçek onların. Hepsi de yanılma yapma meselesiyle insanların başından geçen olayları anlattım orada. Hiçbirinde yalan yok. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Paylaşırsanız memnun olurum. İnsanlara dağılsın. Hiç olmazsa bir sevabın ucundan da siz tutun. Hoşça kalın arkadaşlar.